Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Bugün sizlerle bir konuğumla birlikte bazı sohbetler gerçekleştireceğiz. Konuğum olarak Sayın Altan Bey, Bitci C E O'su bizimle birlikte. Altan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Serkan Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler. Türkiye'nin, ekonominin, gelişmelerin, kripto dünyasının haberlerini takip ediyoruz. Ülkemiz için, Türk gençleri için dua ediyoruz diyelim. Umarım iyi oluruz. Şimdi ben bazı sorular var Altan Bey. Özellikle İnci Token ve Bitci Teknoloji, Bitci nokta com, Bitci Chain, Bitci'nin şimdi alt markaları da olduğu için bu ortaklığı tam olarak nasıl başladığımızı, nasıl bu işin geliştiğini, nasıl bir zemin bulduğumuzu insanlar merak ediyor. Biz de hazır ikimiz de buradayken bu konulara değinirsek, insanların sorularını, akıllarındaki sorulara cevap verirsek bence güzel olur.
Hı hı.
Sizi, size so, ilk başta sormak istiyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki. Ee, şimdi biliyorsunuz Bitci Teknoloji olarak birçok taraftar token projesine e, yerli yabancı, globalde, Türkiye'de, ülkemizde imza attık. E, farklı token projelerinin de geleceğini, farklı token projeleri üzerinde çalıştığımızda sürekli olarak belirtiyorduk. Burada farklı alanlara e, ve farklı gruplara, yine aynı şekilde farklı e, kitlelere ulaşabilmek için yine tokenizasyona devam ediyor olacağız. E, sizinle yaptığımız görüşmelerde, konuşmalarda e, İnci Sözlüğün e, bunlardan biri olabileceğini ve potansiyelini biz de fark ettikten sonra e, dedik ki yeni bir alan, farklı bir alan, farklı kullanım alanları sunacak e, burada e, okuyuculara ve aynı zamanda content yaratanlara e, böyle bir yapıya, böyle bir projeyi e, ayağa kaldırmanın doğru olacağını düşündük birlikte. E, yani benim tarafımdan soracak olursanız böyle gelişti süreç.
Ya bizim tarafta da şöyle oldu. Bitci gibi bir altyapıya, özellikle chain, kendi network'üne sahip yerli bir markayla işbirliği yapmak bizim gibi sektörde var olan ama daha çok içerik ve tanıtım tarafında olan hem de teknik bir ekip için çok cazip edici oldu. Genelde insanlar Bitci'yi token çıkartan bir borsa olarak görüyorlar ama bence insanların orada gözden kaçırdığı önemli bir olay. Bitci Türkiye'deki tek chain sahibi olan, yani kendi network'üne, e, e, yazılım altyapısına sahip olan, kendi tokenlarını üretebilen e, tek firma bildiğim kadarıyla. Doğrudur değil mi?
Ya tabii ki bir de şöyle bir şey de var şimdi burada tabii kıyaslamalar yapılıyor. Bitci'nin e, evet bir alım satım e, platformu var, Bitci nokta com. E, bizim ilk projelerimizden biri ama Bitci Teknoloji bir blockchain Ar-Ge şirketi. Yani blockchain üzerinde farklı projeleri geliştiren bir şirket ve kendi blockchain yapısına sahip. Bununla da e, bu blockchain ile birlikte bütün dünyaya blockchain altyapısı hizmeti veriyor. E, Burada bahsettik zaten farklı takımlar, farklı gruplar, şimdi yeni şirketler, yeni yapılar devam ediyoruz. Ama en önemli konu şu, mesela burada bilinmeyen bir şey, hep kıyaslamalar yapılırken Bitci bir e, borsa, tam bahsettiğiniz gibi e, ve token arzı yapan bir borsa olarak gözüküyor. Bu kesinlikle böyle değil. E, Bitci'nin bir borsası var. Evet, kripto para alım satım platformu var. Ama aynı zamanda e, blockchain ile ve sadece blockchain'inin bir parçası olan taraftar token operasyonuyla dünyanın en büyük şirketlerinden biri şu an. Elinde bulundurduğu asetler sebebiyle, elinde bulundurduğu takımlar sebebiyle. E, bunun da tabii farkında e, olmanız e, bizim için e, gurur verici bir şey. Biz de anlatmaya çalışıyoruz bunu hem yatırımcılarımıza e, hem de farklı kitlelere. Ve aynı zamanda da bir ödeme platformu var Bitci'nin. Yurt dışında şu an lisansı alınan e, kripto paradan e, Türk lirasına ya da işte tabii Türkiye'de yapamadığımız için Türk lirasına yok, kripto paradan fiat para birimlerine diyelim e, ödeme yapan bir e, platform, bir platform altyapısı aynı zamanda geliştirdi. E, çok büyük bir blockchain teknoloji şirketi şu an Bitci Teknoloji.
Şimdi benim de orada şunu eklemem lazım. Biz de daha tarafta yazılım tarafında da olduğumuz için ve yayınladığımız white paper'da da yazılım altyapısıyla teknolojiler geliştirmek istediğimiz için bunlardan bir tanesi sözlükler içerisinde, Uludağ Sözlük ve İnci Sözlük içerisinde üyelerin birbiriyle para transferi veya bağış yapması, diğer tarafta Caps, N F T'yi birleştirmek ki bunu e, ileriki sorularda değinmek istiyorum buna da. Bu sorular da gelmiş. Bizim Bitci Chain gibi bir e, teknolojik teknoloji hizmeti veren, chain hizmeti, blockchain hizmeti veren bir ortaklık kurmamız lazımdı. İnsanlar orada çok karıştırıyorlar. E, şimdi ben birazcık burada e, birazcık tehlikeli sulara gireceğim belki ama bizi diğer niye yerli borsalarla anlaşma yapmadığınız gibi eleştiriler geliyor. Bilmeden geliyor böyle. Ee, hani o, o günün belki havasına kadar. Arkadaşlar daha farklı bir teknoloji firması vardı da e, e, İnci Token olarak biz mi gitmedik? E, en iyisi Bitci, en iyi teknolojik altyapıyı sağlayan Bitci ve biz de orada olmak zorundaydık ve bu birlikteliğin iyi sonuçlar getireceğini daha henüz iki aylık, bir buçuk iki aylık çalışmaya bakarak anlıyorum.
Teşekkürler.
Çünkü e, Bitci ekibiyle teknoloji tarafında veya marketing tarafında hangi soruyu, isteği e, alsak hızlı bir şekilde dönüş alıyoruz. Orada şu da çok önemli. Bunu yabancı bir e, chain, e, blockchain e, network ile yapmaya çalışsanız bu hızı alamazsınız. Bu da zannederim bizim şansımızdan bir tanesi olacak ileriki zamanlarda.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Şimdi Altan Bey, diğer sorulardan bir tanesi arkadaş, İnci Token'ın arz süreci belirlenen takvimden daha önce tamamlandı. Yani erken bitirdik.
Burada da tokenlar tükendi, hızlı bir şekilde tükendi ve yirmi beş Kasım'daki e, listelenmeyle ilgili beklentiler nedir tarzında bir yatırım <laughs> tavsiyesi istemiş aslında. Ama e, hani tabii ki yatırım tavsiyesi vermeyeceğiz ama ben sizin daha önceki token arzlarına göre İnci Token'ın performansı nasıldı, beklentileri karşıladı mı Bitci tarafında falan onu merak ediyorum doğrusu. Ne hissediyorsunuz e, sizin bakış açınız?
E, aslına bakarsanız e, oldukça performansı iyiydi İnci Token'ın. E, burada e, tabii bunun arkasındaki, yani şimdi baktığımız zaman e, bu global e, çapta yapılan fan token arzlarında sadece Türk yatırımcı değil, e, yurt dışı yatırımcılar da oluyor. E, fakat burada yaptığımız e, arzımız daha çok e, İnci e, Sözlük ve Uludağ Sözlük kitlesini birebir ilgilendiren bir e, token arzıydı. Ve gördüğümüz şu ki gerçekten çok güçlü bir kitlesi var. E, İnci Sözlüğün ve Uludağ Sözlüğü. E, böylelikle e, bu kitlede gerek e, bizim bu tokenımızı e, e, almak için gelen e, yeni yatırımcılar ve yeni kitleden yeni üyelerimize bakıldığında e, oldukça yüklü bir kitle, yoğun bir kitle e, gözüküyor. Ve e, beklediğimizden evet kısa sürede çok spesifik bir alanda ve bu alanda yapılan e, yegane projelerden biri e, olduğu için e, hızlı bir token arzı oldu, hızlı tükenen bir token arzı oldu. E, burada tahta açılışını tabii bekleyeceğiz, göreceğiz. Burada bir şey söylemek e, yatırım tavsiyesine girer. Aynen sizin de söylediğiniz gibi. E, umarım tüm yatırımcıları mutlu edecek bir tahta açılışı olur.
Ben de öyle umut ediyorum. Ee, bizim güvendiğimiz konulardan bir tanesi çok ciddi büyük bir e, ağımız var. Sosyal medyada çok büyük bir network'ümüz var. Ee, yaklaşık on beş milyon e, takipçi kitlemiz var ve bunları sürekli reklamlarla, İnci Token'ı anlatarak beslemeye çalışıyoruz. Belki arzda daha yüksek bir performans gösterebilirdik. Özellikle İnci Sözlük veya Uludağ Sözlük database'ine, e, oradaki üyelere yeterince e, İnci Token'ı anlatmadığımızı düşünüyorum. Ama yirmi beş Kasım'dan sonra bunun için e, bu konuya daha fazla eğilmek için bir planımız var. E, kendi kullanıcılarımıza, kendi takipçilerimize İnci Token'ı daha iyi anlatacak e, e, bir şeyde tanıtım planımızda ilerlemeyi düşünüyoruz. Şimdi diğer sorulardan bir tanesi de e, İnci Token'ın temel kullanım alanları ne olacak e, şeklinde. Şimdi orada benim herhalde konuşmam daha doğru olur. Eğer ki white paper'ı okursanız arkadaşlar, İnci Token'ın ilk başta kendi sözlük altyapısına ve kendi sözlük kullanıcılarına bir hizmet sunmak istediği, özellikle sözlük içerisindeki binlerce kullanıcının birbiriyle transaction'a geçmesi konusunda e, öncü bir Web üç e, projesi yaratmak istediğini açıkça anlatmaya çalıştık. E, devamında ise biliyorsunuz Caps kültürü Türkiye'de çıkmış bir kültür. Amerika'ya meme diye geçmiş bir kültür.
Ve günümüzde de N F T e, teknolojisinin artık yavaş yavaş bu kültürün oturmasıyla birlikte Caps ve N F T'yi birleştiren bir proje e, içerisindeyiz. Yani biz buna Caps N F T diyoruz. Artık insanlar komik, sanata dahil, insanları güldüren veya sosyal medyada mizah şeklinde viralleşen içerikler ürettiğinde bundan herhangi bir referans, bundan herhangi bir satım ücreti, bundan herhangi bir telif hakkı alması için Caps N F T projesini e, Bitci Chain altyapısıyla geliştir- geliştireceğiz. Hedeflerimizden bir tanesi bu. Diğer hedeflerimiz de biraz sürpriz, yine White Paper'da bazılarında değindik. Teachmess nokta com gibi eğitim sektöründe yine İnci Token'ı kullanacağız şeklinde. Hem de global tarafta Amerika'da da e, İnci Token'la alakalı planlarımız var. Bunları yavaş yavaş e, zamanları geldiğinde e, sosyal medya hesaplarımızdan, Telegram hesaplarımızdan duyuracağız. Belki de böyle videolarla duyuracağız. O yüzden sosyal medya hesaplarımızı twitter nokta com slash inci token, e, Telegram'da da İnci Token Türkiye kanalını e, takip etmenizi tavsiye ediyorum. Altan Bey, benim burada e, bu soruyla alakalı size ufak bir e, e, sorum var aslına bakarsanız. Fikrinizi almak istiyorum. İzleyiciler de hem öğrenmiş olur. Şimdi bizi genelde taraftar token'la karıştırıyorlar. Çünkü hani Bitci'nin bu zamana kadar hep release ettikleri tokenlar böyle taraftar token tarafında olduğu için İnci ile biraz İnci sözlük yazarlarının veya Uludağ sözlük yazarlarının çıkartılmış bir taraftar token gibi görmek istiyor. Oysa ki biz burada ciddi bir e, yazılımla, ciddi bir e, mühendislik altyapısıyla bir ürün geliştirmek istiyoruz. Nasıl Ethereum altyapısıyla e, bazı teknoloji ürünleri geliştiriliyor, OpenSea gibi. E, biz de burada Bitci Chain altyapısıyla e, kendi projelerimizi e, blockchain'e adapte etmek istiyoruz. Burada sizin tam olarak hissiyatınız nedir? Burada taraftar tokenlarla İnci token'ı gerçekten ayrıştırabilecek miyiz? O algı e, Bitci'ye yeni e, maceralar, yeni bir e, sizce rüzgar katabilir mi ilerideki projeler içinde?
Şimdi burada tabii e, utility tokenların e, kullanım amaçları benzerlik gösterebiliyor. Fakat e, İnci token bir taraftar token değil. E, benzeri bazı özelliklere ya da taraftar tokenların sunduğu bazı e, özellikleri belki sunabilir. Ama burada yaptığımız platform e, ve aynı zamanda bir e, İnci Sözlük yazarları ve aynı zamanda okuyucularına hitap eden e, farklı bir sektöre hizmet eden bir e, utility token'dan bahsediyoruz. E, bir engagement evet olacaktır ama çok daha farklı bir engagement olacak. Çünkü bir burada content creation var. E, bununla ilgili e, bahsettiğiniz gibi e, belki token kullanımları, e, token bağışları, öyle demiştiniz zannediyorsam.
Evet.
E, token bağışları ve e, benzeri e, farklı kullanım alanları olacak. Yani bir taraftar token'dan böylelikle ayrışıyor. Aynı zamanda N F T'de de yine e, takımların N F T'leri e, daha spesifik e, ve yine böyle bir e, sözlük uygulaması, böyle bir içerik content uygulamasının e, yaratacağı e, geniş kapsam çok farklı yine N F T e, imkanlarına da yol açacaktır diye düşünüyorum. Yani burada e, daha önce yapmadığımız bir uygulama ama planlarımız var. E, bunların hepsini buradan şimdi açıklamak uygun da olmaz. E, çünkü hepsi çok değerli, çok kıymetli. E, ve zaman içerisinde zaten İnci Token takımı sizlerle bunları paylaşıyor olacak.
Evet, ben şunu da son olarak ekleyeyim. Ee, izleyen arkadaşlar şuna emin olsunlar. Bizim bu zamana kadar e, Bitci Chain'le alakalı teknik ekiple yaptığımız görüşmeler, aldığımız feedbackler, bazı talep ettiğimiz teknolojik e, istekler e, Bitci ekibi tarafından hızla gerçekleştiriliyor. E, bu da zaten beni bayağı bir şaşırttı. Aslında daha bürokratik bir e, durum e, bekliyordum. Eğer ki böyle hızlı hizmet e, sunarsa ve Bitci ekibi bunu diğer token projelerine, belki bizim gibi teknolojik projelerde de e, devam ettirebilirse bence burada çok ciddi bir akım ve Bitci potansiyeli var. Bitci için büyük potansiyel var. Ben dediğim gibi ben e, bu saatten sonra hani Bitci markası ayrı, e, Bitci Coin ayrı ama ben Bitci Chain teknolojisi için artık e, gönül veren ve bu teknolojiye e, katkıda bulunan bir geliştiriciyim. E, o yüzden bunu e, izleyen arkadaşların iyi anlamasını e, tavsiye ediyorum.
Tabii çok teşekkürler, çok sağ olun. Aynı zamanda farklı alanlarda yeni projeler de geliyor. E, direkt spesifik olarak söylemek istemiyorum. İmza bekleyen bir iki proje var e, ülkemizde. Daha önce benzeri dünyada yapılmamış yeni bir proje. E, ve çok e, enteresan bir alana dokunuyor olacak. E, çok kısa bir süre sonra da yine bunu paylaşmayı ümit ediyorum yatırımcılarımızla da.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman.
Çok sağ olun.
Evet, diğer sorumuzda da arkadaşımız demiş ki İnci Token'ın yurt dışı borsa artı D X, D X'lerde listelenme süreci nasıl olacak? Bununla ilgili öngörülen takvim nasıldır? Altan Bey, ne düşünüyorsunuz? Hızlı, biz bu konuda çok istekliyiz. Sizin tecrübenize göre nasıl ilerler bu süreç?
Şimdi şöyle, e, burada şey çok önemli, e, kitle çok önemli, yani community çok önemli. Neden derseniz community'nin ilgisi, token'ın kullanım alanları, bunlar göz önünde bulundurularak e, ve bir de teknoloji altyapısı kalıyor. E şimdi teknoloji altyapısı olarak Bitcoin'in bağlı olduğu, yani Bitci Chain'in bağlı olduğu, Bitcoin'in listelendiği tüm yabancı borsalarda herhangi bir e, token, Bitci Chain ağının üzerindeki token anında listelenebilir. Çünkü teknolojik altyapı bağlantısı sağlanmış oluyor. Yani şurada aralığın e, üçünde Bitcoin Bittrex'te listeleniyor olacak. E, bir gün neden İnci Token Bittrex'te listelenmesin? E, bunun için yapılacak olan şey belli. Dediğim gibi kitlenin e, güçlü olması gerekiyor. E, aynı zamanda proje inceleniyor. E, legal opinion alınıyor. Legal opinion'dan sonra da e, eğer uygun görürse, görülürse karşı borsanın ekibi, yönetim ekibi tarafından listeleme kararı veriliyor. Şimdi bizim bağlı olduğumuz ve ileride bağlanacağımız bütün borsalarda bu yapılabiliyor olacak. Bu da güzel bir şey hem e, İnci Token projesi için hem de bizim ağımızdaki diğer projeler için.
E, yapılacak olan görüşmelerle e, karşı taraftaki borsa yönetimi ekibi, e, token listeleme ekibinin kararları doğrultusunda hızlı bir şekilde listeleme yapılabilir. Teknik altyapımız buna müsaade ediyor, bağlantılarımız buna izin veriyor. E, burada yapılacak olan şey, e, tekrardan bahsettiğim gibi e, kitlenin, e, community'nin e, token'a olan ilgisi, token'ın kullanım alanları, e, token'ın e, tabii ki işlem hacimleri, e, bunlar hep göz önünde bulundurularak e, bu tarz listelemeler çok kısa süre sonra da yapılabilir. Bunu takip edip görüyor olacağız hep beraber.
Evet, burada da zaten şu soru çok güzel cevaplanmış oluyor. Yani bize çok fazla bu tür böyle sorular geliyor. Neden e, Bitci'de yayınladınız? Neden işte diğer daha böyle global görünen Ethereum gibi projelerin altyapılarını seçmediniz? İşte arkadaşlar bu yüzden e, Bitci çalışıyor. Biz Bitci'nin arkasında girmek istediğimiz e, borsalara kendi e, isteklerimiz, kendi zorladıklarımız dışında da hazır bir şekilde girmiş olacağız. Yani Bitci ne kadar ilerlerse aslında İnci Token'da o kadar ilerlemiş olacak. E, Bitci altyapısında çalışmanın, e, vizyonun güzelliğinden bir tanesi de bu. Ben de şunu ekleyeyim. Coin Market e, Cap içinde e, bugün e, girişimlere başladık. İlk başta hedefimiz İnci Token'ı orada yayınlamak. Orada da yine Bitci ekibinin bize ciddi bir yardımı oldu. E, ilk başta orada yayınladıktan sonra yine Türkiye'de e, Türk borsalarıyla da e, görüşmeye başladık. Yine Bitci ekibi orada bize yeterince destek oluyor. Sağ olsunlar hiçbir kompleks veya biz işte e, Türk borsalarını rakip görüyoruz gibi bir bakış açıları yok. Aksine biz e, bir chain teknoloji şirketiyiz, e, blockchain e, şirketiyiz. E, biz her türlü borsaya kendi tokenlarımızı ihtiyaç varsa, talep varsa sokabiliriz tarzında bir yaklaşımlar oldu. Bu da İnci Token yatırımcılarına e, bir müjdemiz olsun. Evet sevgili dostlarım, bugün Altan Bey ile birlikte e, sorularınıza cevap vermeye çalıştık. E, daha fazla sorularınız varsa lütfen videonun altına yazın. Ben Altan Bey'in müsait zamanını bulup daha fazla İnci Token'la alakalı, hatta yeri geldiğinde de Bitci ile alakalı sorular sormak istiyorum. Kendisini yormak istiyorum. Çünkü kendisinden, tecrübelerinden elde edecek çok fazla bilgi var. Bunları sizin de yardımınızla kendisinden kopartacağım. yirmi beş Kasım'da Bitci'de, Bitci borsasında İnci Token olarak listeleniyoruz. Geç olmadan yatırımınızı yapın. Bizle birlikte, İnci Token'la birlikte To The Moon yaparken, hedefimiz en azından To The Moon'ken bu yolculukta bizimle birlikte olun. Altan Bey, son sözlerinizi alalım.
Ee, çok çok teşekkürler Serkan Bey. Ee, çok sağ olun. Ee, bizim için de yeni bir proje, bahsettiğim gibi yeni bir alan, yeni bir sektör ama ben çok başarılı olacağını düşünüyorum. Projenin özellikle token'ın kullanım alanlarının e, çok e, faydalı olacağını ve yeni bir e, yaklaşım getireceğini e, tokenizasyona e, ve blockchain aplikasyonlarına e, bakalım yine hep beraber takip ediyor olacağız. E, şimdiden e, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Teşekkürler.